Kim cenazeyi takip eder ve üç kere taşırsa ölen kardeşine karşı olan borcunu ödemiş olur. Hani bizde bu çok güzel bir sünnet-i seniye işleniyor. Hani cenazeyi taşımak için herkes sıraya giriyor. Kim diyor üç sefer onu sıraya girdi, onu taşırsa hani o ölen kimseye karşı borcunu, kardeşlik borcunu ifa etmiş olur. Cenazeyi ne ses ne de ateşle takip etmeyin. Muvatta ve Ebu Davud. Yani cenaze e, bu manada hani böyle şimdi yeni çıktı ya bir düttürü öttürüp de şehitlerin cenazesini falan öyle götürüyorlar. Bu da yok. Bu da bidat. Yani böyle bir ses çıkarma, boru çalma, borazan çalma, davul dümbek çalma filan alkışlarla, ıslıklarla bu yok cenazeye definde. Tekbir var, tevhid var. Tekbir ve tevhid var. Öbür türlü hani ateş yakmak, bunlar da ateşperestlerin adeti. Onlar da cenaze için bu hani meşaleler var ya, onlar da cenazeyi meşaleler, meşale yakaraktan götürüyorlar. Bu da normalde ateşperestlerin adeti. Yine cenazede çabuk olun. Eğer salih biri ise kendisine iyilik yapmış olursunuz. Böyle biri değilse belayı bir an önce sırtınızdan atmış olursunuz.